Son günlerde hiç çılgın bir partiye katıldın mı? Yaz partilerinde hep iki ateş arasında mı kalıyorsun? Seni anlıyoruz. Bunun için bizde yazı kesinlikle daha keyifli hale getirecek bazı eğlenceli parti tüyoları var. Partide acıkmış misafirlerin mi var? Hey! Burada işler çılgınlaşmaya başladı. Tatlı atıştırmalık tehlikede görünüyor. Ama korkudan altını ıslatmadan önce şu tüyoyu dene. Birkaç dondurma çubuğu yardımıyla bir kap dondurmayı bölüştürebilirsin. Ama acele etsen iyi olur. Bir bıçakla dondurmayı kes. Dondurma çubuklarını izle. Bu düzenlemeyle sekiz parçaya ayırabilirsin. Hadi gelip alın. Ha? Hadi yiyelim çocuklar. Bir tanesini bana ayırın. Bayağı zekice ha? Ve kimse yaralanmadı. Bu ufaklığın ben olduğuma inanabiliyor musun? O zamanlar biraz daha kısaymışım. Yo! Bu çok utanç verici. Bunun sen olduğuna inanamıyorum. Kanka çok tuhaf görünüyorsun. Ha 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 şu. Kanka. Oo, cips. Alırım biraz. Hem de peynirliler. Atıştırmalıklar için teşekkürler çocuklar. <laughs> Bu çok berbat ya. Dur bir dakika. Şu küreye bak. Onunla cipsleri koruyabiliriz. Sen bir dahisin. Hadi şunu deneyelim. Buraya biraz yeni cips alabilir miyiz? Böyle bir kaseye cipsleri dök. Ama ellerini içine daldırmak yerine cipsi porsiyonlara ayırmak için küreyi kullan. İşte böyle. Adam. Bana mı? Evet, hepsi senin. Kimse mikroplarını bulaştırmıyor. Buralarda hiç buz var mı? Meyve suyu da yok değil mi? Ama Adam gidince misafirler oyun oynuyor ve...
Ay! Ne? Sofrada domino efekti oluştu. Yuuu. Aa! Her şey devriliyor. Yuuu. Ve işte her şey mahvoldu. Ay! Ben ne yapacağım şimdi? Benim hatam, ben temizlerim. Ama belki de tüm ümitler kaybolmamıştır. Bu kocaman şey günü kurtarabilir. Elinde dev bir karpuz mu var? İçini oy ve alt kısmına doğru bir delik del. Şunun gibi sıradan bir musluk al. Ve deliğe sok. İç kısımdan sağlamlaştırmayı unutma. Şimdi bunu doldurma zamanı. Meyve suyu, su, gazoz ne istersen kullanabilirsin. Şimdi içelim. Susayan var mı? Vay canına, bunu nasıl düşündün? Bununla her tür içecek servis edilir. Fondip. Hmm, bayağı ferahlatıcı. İyi düşündün Adam. Öf, parti sonrası temizlik kadar beteri yok. Dairem çöp tenekesi gibi görünüyor. Biri de cipsi açık bırakmış. Üstelik yeni açılmış bir paketti. Hey, bu kapalı durmaz ama. Hadi. İşte böyle. Ha? Bedava cips mi? Yuuu. Aa! Uf. Asla cipsleri ziyan etme Adam. Ne? Bir cips paketini katlamak istiyorsan bütün olay katlama tekniğinde. Şimdi üst kısmı dikkatlice aşağıya doğru katla. Katladığın yerin sonuna kadar devam et. Bak, baş parmaklarını altından sokup tersine çevir. İşte bu kadar. Bana cips paketi sihirbazı diyebilirsin. Buradan artık hiç cips dökülmez. Vay canına. Hey, bu çok acayip. İzninizle. Ne gıcıksın. Film seyrediyoruz Adam. Dikkatli olsana. Şu Skittles açılmıyor.
Gökten şekerleme yağıyor. Aferin Adam. Ay. Hey, şuna bak. Mor renkli gazoz mu? Bu şekerleme sayesinde. Bayağı müthiş değil mi? Bakalım bununla başka neler yapılabilir. Hey! Şu boş resim paletini görüyor musun? Şimdi daha iyi oldu. Biraz suyla şekerin üstündeki boya çıkıveriyor. Resim fırçasını buna sür ve patlamış mısırlarını daha ilginç hale getir. Şu renklere bakın. Bir süre sonra bütün kaseyi doldurabilirsin. Aç olan var mı? Bunları nereden buldun? Umarım tatları da görünüşleri kadar güzeldir. Ee? Kesinlikle öyle. Ah evet, müthiş. Bir daha normal patlamış mısır yemeyeceğim. Adam belli ki bayağı iyi zaman geçiriyor. Ama yazık ki başka herkes sıkıntıdan patlıyor. Bu parti çok sıkıcı. Hem de nasıl. <laughs> Bu iyice büyümeye başladı. Büyümeye devam ediyor. Aman. Kendi kafasına göre hareket ediyor. Bunu kim attı? Ben değildim. Eğlencem sona erdi. Bu parti tam bir fiyasko. Ama belki de... Hemen dönüyorum millet. Bir balonu suyla doldur. Sonra üstüne bir sıkım krem sür. Ellerinle yay. Tüm balon kaplansın. Bundan sonra silikon tabancasıyla şöyle şekiller çiz. Balonun her yanı kaplansın. Güzel. Hepsi kuruyunca balonun ucunu tut ve yakınına bir bardak koy. Şimdi balonun ucunu kes. Suyun dışarı çıkabilmesi için elini biraz gevşet. Tamamen boşalınca balonu çıkar. Bak! Partiyi bir üst düzeye taşımaya hazır mısın? Bu da ne? Bakın. Telefon ışığımın üstüne yerleştiriyorum. Ve şimdi dans. Nihayet gülümseyen yüzler görüyorum. Partiyi kurtardığın için teşekkürler Adım.
Pekala particiler. Bir sonraki yaz partisinde hangi tüyoları kullanacaksınız? Bir sonraki partiye ilham olması için videoyu arkadaşlarınla paylaş. Ve bunun gibi daha fazla harika video için one two three Go Boys YouTube kanalına abone olmayı unutma.